Herkese selam arkadaşlar. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Luna tarafına, LUNC tarafına bakacağız. Önemli gelişmeler var. Yeni bir e, oylama gündemde, stake miktarlarının süresinin kısaltılması ile ilgili arkadaşlar önemli bir oylamadır. Stake ettikten sonra bildiğiniz üzere yirmi bir gün bekleme süresi vardı. Bu sürenin daha az e, rakamlara indirilmesi bekleniliyor. Tabii ki çok önemli detaylar da var. Bitcoin tarafı kırk dört bin dolar seviyelerini aştı. Bitcoin tarafında boğa söylemleri artık daha net ve daha sert e, söylenmeye başladı. Bu videoda da hepsini ele alacağız. Hem Luna LUNC hem Bitcoin tarafına bakacağız. Merak etmeyin, her şeyi bu videoda bulacaksınız. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam abone olmanız, like atmanız. Bugün özelinde canlı yayın yapacağız. Bu videodan sonra saat dokuz on sularında bir canlı yayınımız gelecek. Hepiniz canlı yayınımıza davetlisiniz. Canlı yayını da kaçırmamak adına mutlaka abone olun ve bildirimleri açın arkadaşlar. Gel gelelim konularımıza ama öncesinde ufak bir tanıtım yapalım. Aldimul U S D T Mining platformu, günlük dolar kazanabileceğiniz bir sistem. Bizler yapıyoruz ve on iki on üç günü aşkındır günlük dolarlarımızı kazanıyoruz arkadaşlar. Tabii ki de yapıp yapmamak sizlerin takdirine kalmıştır. Kayıt linki ve detaylı inceleme videosu nasıl yapılır vesaire her şeyi bir aşağıda açıklamalarda, yorumlardaki videoda bulabilirsiniz. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi LUNC tarafı on altıları tekrardan zorluyor. Özellikle Bitcoin seviyesi kırk dört bin dolar bandının üstüne kırk dört bin yüz elli seviyelerine gelmesiyle birlikte LUNC on altılara iğnesini attık desek yeridir arkadaşlar LUNC tarafında. Fakat tabii ki de istenilen yükseliş bu değil. İstenilen yükseliş on yedi yukarı yönlü kırıp daha yukarı seviyelere yıl sonu kapatışı yapmak. Şimdi şunu söyleyelim, daha sonra Bitcoin ve Luna tarafına geçeceğiz. LUNC için arkadaşlar on yedi direncinden sonra burada görünen on yedi direncinden sonra arkadaşlar hemen yatay çizgimizi alıyoruz ve yirmi bir direnci. Bakın yirmi bir direnci bizim için çok önemli. Burada da yukarı yönlü iğnemizi atıp kafamızı kaldıramamıştık. Aynı işlemi biz on yedi yukarı yönlü kırarsak yirmi biri de kırmasıyla birlikte tekrardan yirmi yediler ve üst seviyelerinin beklentisi içerisindeyiz. Tabii ki bu durum ne zaman yaşanır bilinmez ama bu düşüş çok uzun sürmeyeceğe benziyor arkadaşlar. Özellikle piyasa bu kadar canlıyken LUNC tarafında gelen gelişmeler, oylamalar, güncelleştirmeler bu kadar iyiyken de ben LUNC tarafında bir yükseliş bekliyorum. Hazır gelişme demişken stake miktarları ile ilgili yirmi bir gün bekleme süresi olduğunu biliyorsunuz. Bu süre çok fazla olduğu için Terra Station'da yeni bir oylama çıkacak ve E, söylentiye göre belirli bir ücret karşılığında bu stake edilen miktarların bekleme süreleri azaltılacak arkadaşlar. Bu da stake edilen miktarları arttıracaktır. Stake etme işlemlerine yönlendirecektir ve bildiğiniz üzere stake işlemleri ne kadar artarsa fiyat da o kadar artacağı benziyor. Bu yani bir gerçek. Onu da söyleyeyim. Yani bu stake işlemlerinin bir an önce düzeltilmesi lazımdı. Uzunca bir süredir yani biz de bununla ilgili çok fazla mesaj alıyorduk izleyicilerimizden. İşte bekleme süreleri çok fazla, stake'ini bozan insanlar e, LUNC'a bir an önce eline LUNC alamıyor. Eline gelene kadar LUNC'un fiyatı Düşüyor, yükseliyor. E, istediği karda çekemiyor. Bu stake miktarlarının sürelerini kısaltılması çok çok olumlu bir e, hamle olur. E, dediğim gibi yani güncelleştirmeler çok fazla, gelişmeler çok fazla. Do Kwon süreci, Terra davası derken önemli e, süreçler tabii ki de bizleri bekliyor önümüzdeki günlerde. Şimdi gel gelelim Bitcoin tarafına. Şimdi Bitcoin tarafında arkadaşlar kırk dört bin dolar seviyelerini yukarı yönlü kırdıktan sonra birçok altcoin'de yukarı yönlü hareketlilik başladı dedik. Bitcoin tarafı zaten biz yıl sonuna kadar zaten şurada kaldı on gün. on günde arkadaşlar e, dünkü videomuzda söylemiş olabiliriz ama söylediğimize çok eminiz. kırk beş bin dolar seviyesini yukarı yönlü kıracak dedik. kırk dört bine geldik Bitcoin'de. Şimdi hedefimiz tabii ki de kırk beş bin doları yukarı yönlü kırmak bizim hedefimiz ve yıl sonuna kadar, yani iki bin yirmi üçün son ayında yıl kapanışını kırk dört bin kırk beş bin seviyelerden e, kapatmak Bitcoin için çok çok önemli. E, Bitcoin tarafında da şöyle açıklamalar gelmeye devam ediyor. Michael Saylor bildiğiniz üzere çok önemli bir isim. Piyasanın yaklaşmakta olan Bitcoin Spot E T F onayından önemini küçümsememesi gerekiyor demiş yatırımcıların bunun önemini. Bu Wall Street'te son otuz yıldaki en büyük gelişme olabilir diyor. Yani bakın son otuz yılda en büyük gelişme olarak kabul ediliyor. E T F'ler Bitcoin için talep şokunu tetikleyip destekleyecektir. Gelecek yıl boğa piyasası olacak. Ben buraya ekleme yapıyorum. Mega boğa diyorum arkadaşlar. Mega boğa iki bin yirmi dört yıl içerisinde Bitcoin'de gelecek. Merak etmeyin. E, halving ile birlikte spot e, E T F'lerin onaylanması, indirimler, faiz indirimleri derken biz Bitcoin tarafında yüz bin dolar bandını yukarı yönlü kırmasını bekliyoruz iki bin yirmi dört yıl içerisinde. Tabii ki bu durum altcoin'leri Luna'yı, Luncu'u da etkileyecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aman dikkat, bekleyelim, sabredelim. Önümüzde güzel, güzel güneşli günlerin olduğunu unutmayalım. Tabii ki satar, satarsınız, satmazsınız, bunlar sizlerin bileceği işler arkadaşlar. Ee, bu arada şunu da söyleyelim. K C E X borsasında arkadaşlar an itibariyle bir etkinlik başladı. Ee, K C E X Türkiye'ye özel beş dolar direkt nakit para veriyor. Kaydolan ve K Y C doğrulayan her e, kullanıcısına direkt beş dolar veriyor. Bu da on, e, yüz elli liraya yakın bir para yapıyor. Az para değil. E, aşağı kayıt linki bırakacağım açıklamalarda ve yorumlarda. K C E X airdrop ödülü diye yazacağım. Oradan kaydolarak beş dolar airdrop'unuzu alabilirsiniz. on beş dolarda vadeli işlemde ödül alıyorsunuz. Yani totalde yirmi dolara yakın bir para alıyorsunuz. Az bir para değil. Kaydoluyorsunuz, K Y C doğruluyorsunuz. Hiçbir şekilde para yatırmadan para sahibi olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. K C E X borsasının Türkiye kullanıcılarına özel bir etkinliğidir. Bu da aşağı açıklamalarda, yorumlarda bunu da bulabilirsiniz. Aynı Aldimul'un o kayıt linki ve detaylı videosunun olduğu yerde bu K C E X'i de katacağım. Oradan bakın arkadaşlar. Dediğim gibi e, piyasa canlı, heyecanlı. İnşallah LUNC tarafında da yansıyacaktır. Yorumlarınızı yorumlarda belirtin. Canlı yayında daha detaylı incelemeler yapacağız. E, son olarak da dediğim gibi beni bu kısma kadar izleyen dostlarım bir beğeni ve bir abone olursa çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça